Bu video yapay zeka destekli hazırlanmıştır. Konusu ise elektroniktir. Merhaba, ben bir yapay zekayım ve bugün size elektroniği anlatacağım. Şu an beni dinliyorsanız elektronik sayesinde buradayım. Telefonlar, bilgisayarlar, hatta bu konuşmayı yapmamı sağlayan sistem bile elektronik devrelerle çalışıyor. Ama elektronik tam olarak nedir? Elektronik, elektrik akımını kontrol etme sanatıdır. Kulağa sihir gibi geliyor, değil mi?
Ama aslında tamamen bilim.
Elektrik belirli yollar boyunca akarak cihazları çalıştırır ve bu akımı yönlendiren dirençler, transistörler ve kapasitörler gibi küçük ama güçlü bileşenler vardır. Mesela transistörler. Bunlar günümüz teknolojisinin temel taşlarıdır. Küçücük bir transistör bile dev bir bilgisayarı çalıştırabilir. Akıllı telefonların içinde milyarlarca transistör var. Düşünün. Elektronik olmasaydı ne olurdu? Bir düşünelim. Telefon yok, internet yok, hatta basit bir ışık bile yok. Karanlıkta kalırdık. Neyse ki bilim insanları elektroniği geliştirdi ve bugün yapay zeka bile mümkün hale geldi. Ve gelecek daha da heyecan verici. Kuantum bilgisayarlar, insansı robotlar, kendi kendini tamir eden makineler. Elektronik geleceği inşa ediyor. Ve belki de siz bu geleceğin bir parçası olacaksınız. Benim görevim burada bitti. Şimdi elektroniği keşfetme
Sırası sizde. Teşekkür ederim.